Merhaba sevgili çocuklar. Jelly Books'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Möö ve La La Gökyüzü Panayırına Yolculuk kitabını okuyacağız. Hazırsanız başlayalım. Möö tarlada sabah sütünü içip güneşi selamlarken küçük arkadaşı La La hızla koşarak geldi. "La La, bu ne telaş?" dedi Möö. La La nefes nefese cevap verdi. "Gökyüzü panayırı bugün açılıyor. Balonlar, dondurmalar, sihirli aynalar. Hadi gidelim." Mö'nün gözleri parladı. "Gökyüzü panayırı mı? Bu yıl ilk kez duyuyorum." İkisi de sevinçle sırt çantalarını hazırladı. La La bal peteği sandviçleri aldı. Möö ise en sevdiği mor fuları taktı. Ve ikisi birlikte yola koyuldular. Yolda uçuşan kelebekler onlara eşlik etti. Bir köprüden geçerken kurbağa orkestrası onlara neşeli bir şarkı çaldı. "Ribbit ribbit, yolunuz açık olsun," diye bağırdı kurbağa şefi. Möö kahkahayla zıplayarak dans etti. La La da kuyruğunu salladı. Güneş yükseldikçe gökyüzü daha da parladı. Ve birden önlerinde devasa bir balon kapısı belirdi. Kapıda kocaman bir tabela vardı. "Gökyüzü panayırına hoş geldiniz." Panayırın içinde her şey pırıl pırıldı. Bir köşede uçan pamuk şekerler, diğerinde şarkı söyleyen kitaplar vardı. La La hemen pembe bir pamuk şekeri kaptı. Ama şeker konuşmaya başlayınca kahkahalarla yere oturdu. "Merhaba, ben Tatlı Bulut. Çok gıdıklanıyorum," dedi şeker. Möö de sihirli aynaların yanına gitti. Ayna ona baktı ve "Gülümse Möö, çünkü gülüşün gökyüzünü aydınlatıyor," dedi. Möö biraz utanarak güldü ama kalbi sıcacık oldu.
Tam her şey mükemmeldi ki gökyüzünde bir bulut ağlamaya başladı. Panayır yavaş yavaş karardı. La La endişeyle "Bulut neden ağlıyor?" diye sordu. Bulut hıçkırarak söyledi. "Ben panayırın ışıklarını taşırdım ama yönümü kaybettim. Şimdi her yer karanlık oldu." Möö hemen yanına yaklaştı. Fularını çıkarıp buluta verdi. "Al, bu seni rahatlatır. Biz ışığı bulmana yardım ederiz," dedi. La La da elini uzatıp "Hadi birlikte yolu bulalım," diye ekledi. Möö, La La ve Bulut birlikte gökyüzüne uçtular. Bulut'un gözyaşları parıltıya dönüşüyor, yol boyunca yıldızlar uyanıyordu. Sonunda panayırın kalbinde kocaman bir ışık topu buldular. Möö onu bulutun içine yerleştirdi ve tüm gökyüzü yeniden aydınlandı. Panayır yeniden canlandı. Şarkılar, kahkahalar, ışıklar. Bulut gülümseyerek dedi ki, "Teşekkürler Möö ve La La. Siz olmasaydınız panayır hiç parlamazdı." O günden sonra herkes gökyüzü panayırına geldiğinde yukarıda parlayan küçük mor bir fular görürmüş. Derler ki o fular Mö'nün cesaretinin ve dostluğunun simgesidir. Ve Lala'nın kahkahası mı? O hala bulutların arasında yankılanır. Evet sevgili çocuklar, bugünkü masalımızın sonuna geldik. Masalımızı beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve bir sonraki masalları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.